Ne oluyor? Köpek sesleri geliyor arkadaşlar buradan. Ne oluyor ya? Bu ne böyle yakalanmışlar bu köpekler ya? Köpek seslerine koştum arkadaşlar. Bağırma, çağırma. Ne var? Bir tane köpek gelmiş buraya. Bu ne böyle aynı şey gibi olmuş. Ha burada var bir tane. Ne oluyor ya? Onlar nereden geldiler? Onlar nereye gidiyorlar? Bak bak altlara varlar arkadaşlar. Köpek grubu mu gelmiş? Burada kalmışlar. Bağırmalar geliyor mu? Hiçbir şey anlamadım. Barut suya girdi. Barut da gidiyor ama o da gitti. Koşuyor şu anda. Köpekler arkadaşlar bir şey kovaladılar. Yakaladılar. Bak bak. Bak yine yakaladılar bak. Ya nereden geldi bu köpek de buraya? Bura normalde ıssız bir yer. Koyunu otlattığımız en son yer. Ben de koştum geldim. Halbuki iki tane küçük köpek varmış. Onlar öyle yapıyorlarmış. Bakalım köpekler gelsin. Bir drone falan da uçururum. Ona göre bakarız arkadaşlar. Acaba buraya sürü halinde köpekler mi geldi? Bu tarz köpekler çok sıkıntılı. Başıboş köpekler bunlar. Koyunlara saldırıyorlar. O yüzden köpekler onları da uzaklaştırıyor ama ona boğmalarına izin vermiyorum. Orada yine havlama sesleri geliyor. Drone mu kaldırsam ne yapsam? Arkadaşlar köpekler kovalarken onları gördüm. Şimdi ondan sonra drone uçurdum. Tabi o sırada ses kaydetmemişim. Çünkü şaşırdım yani öyle bağırışlar, çağrışlar. Özellikle de beni gördükleri zaman bir değişik oldu arkadaşlar. Yani öyle bir gittiler ki.
Yani böyle iki tane köpeğin nasıl buraya gelip burada durduğunu anlamıyorum. Buraya sahiplenmişler sanki, bakın kendi bölgelerini. Köpekler onlara karışmıyor. İlk başta şaşırdılar demek köpekler, onu, o yüzden boğdular. Sonra böyle ufak olduklarını anlayınca bak bırakmışlar zaten. Ama yani beni gördükleri zaman verdikleri tepki beni çok şaşırttı. Yani sanki hiç insan görmemişler. Öyle bir kaçıyorlardı ki. Bir de yani bağırışları, yani köpekler de bir şey yapmıyor. Ben de bir şey yapmadım. Bir bağırma bağırıyorlar. Yani bu yavrular beni şaşırttılar gerçekten. Yani tazı gibi gidiyor bak. Yani burada köpeğin olması imkansız ya. Çünkü iki köyün arası burası. Yani iki köyde uzak yani köpekler burada bir şey yiyemezler. Sürü köpeği desen de zaten değiller. Normal köpekler. Bak diğer kardeşiyle de buluştular. Böyle eş olmuşlar. Acaba başka köpekler de var mıydı? Onlar kaçtı, bunlar mı kaldı? Bakın hemen orada bir yere girdiler. Kayboldu gitti bak. Çok değişiklerdi. O tepkileri de beni şaşırttı. Ya böyle bağırıyorlar ki arkadaşlar. Böyle etrafta taradım arkadaşlar. Büyük köpekler falan var mı diye. Çünkü yani bunların burada olması biraz zor. Şöyle her yeri taradım. Yani gözüme herhangi bir şey dokunmadı ama siz de görürseniz onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben bir şey göremedim. Sadece iki tane yavru gördüm. Ondan sonra döndüm geldim sürümüzün yanına. Yavrular aşırı bir şekilde korktular. Belki de buraya yabancılardı arkadaşlar. Bilemiyorum. Günler içerisinde belli olacak. Arkadaşlar bu kovalamacı Barut'un ayağını kötü etkiledi. Ayağı daha çok ağrıdı. Yani köpekleri kovalaması kötü oldu. Kontrolsüzce de koştu. Zaten ayağı sakattı. İyice ayağı sakatlandı. Böyle giderse yarın onu bırakmayabilirim. Köpekler de birden kayboldu arkadaşlar. Onları daha sonra hiç göremedim. Ama yarın belki oraya gidersek yine görebiliriz.
Ama kovaladıktan sonra daha görmedim onları. Yalnız şimdi de Barut bayağı bir sakatlandı. Öyle hoştular ki. Hoş gel, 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 gel. Gel bakalım gel. Ayağı daha şişti yani. Özellikle şuralar bayağı bir şişti. Taş mı attılar, ne yaptılarsa çubuklar vurmuş da olabilirler. Bayağı bir sorun yaşıyor şu anda Barut. Böyle giderse yarın getirmeyeceğim. Bakın buralar şişmiş. Barut gel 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 gel. Gel gel. Hoş gel. Resmen nazara geldi ya. Gel. Barut gel gel gel. Barut gel. Hava da soğuk arkadaşlar. İyice ayağı bugün kötü oldu. Koşması sıkıntı oldu arkadaşlar. Yani tam da bayağı bir şişti. Bir tane antibiyotik de yaptım ama koşmasaydı bir şey olmayacaktı. O köpekler nereden gördünüz peşine koştunuz ya? Kerata seni ya. Şu anlık Barut'un durumu böyle arkadaşlar. Hadi gel gidelim gel. Ne yapayım böyle buralarda? Tam da yani yaylaya gitme zamanı. Köpek daha çok koşacaktı. Sakatlandı maalesef. Barış. Hadi gel. Gel gidelim gel. Burada arkadaşlar Hintleri soranlar vardı. Şu anda onlara yem getirdim. Akşam yemlerini veriyorum. Hep bunlar gurka yatmak istiyorlar. Yemler bitmiş. Hintlerin son durumu da böyle. Hepsi gurk. Bunlarda böyle sorunlar var işte. Horozumuz da bu arkadaşlar. Boykan'ın oğlu. Bunu da yaylaya götüreceğiz. Şöyle bunları yemlik yapmıştım. Buğdaylarını da verelim. Akşam böyle bunları da kontrol ediyorum. Şşt, yavaş oğlum. Ve terbiyeli ol ya. Akşamları gelip böyle yemeklerini de veriyorum arkadaşlar. Kerataların. Bir tane de dışarıda tavuk var arkadaşlar. Onu bunların içine katmadım. O dışarıdaki horozun yanında. Dövüşüyorlar. Ama şu anda gurk oldukları için herhangi bir sıkıntı olmaz. Rahat bir şekilde fazla dövüşmezler yani herhalde, öyle düşünüyorum. Ama bunların da işi belli olmuyor. Ters hayvanlar.
Beyefendiyi bir alalım buraya. Şşt lan yavaş oğlum. Ezdin ya. Bunlar da son durum böyle arkadaşlar. Bayağı bir acıkmışlar. Damızımız bu. Bunu yaylaya götüreceğiz arkadaşlar. Boykan'ın oğlu. Bayağı güzel bir horoz. Şu an tam kendini göstermiyor akşam olduğu için ama çok güzel bir hayvan. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.